Mersin Limanı'ndan İskenderun Limanı'na gelen kargo gemisinde yüz yetmiş altı kilo altı yüz gram kokain ele geçirildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Hatay İstihbarat Şube Müdürlüğü, Sahil Güvenlik İskenderun Grup Komutanlığı görevlileriyle koordineli bir şekilde uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti yapan şahıslara yönelik çalışma yapıldı. Yabancı uyruklu bir kargo gemisi Mersin Limanı'ndan İskenderun Limanı'na doğru seyir halindeyken İskenderun açıklarında kontrollü bir şekilde durdurularak muhafaza altına alındı ve limana yaklaşması sağlandı. Gemide yapılan aramada konteyner içerisinde gizlenmiş yüz altmış bir parça halinde yüz yetmiş altı kilo altı yüz gram kokain ele geçirildi. Uyuşturucu maddelere el konulurken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.